Hmm. Yemek Okulumuza hoş geldiniz. Geçen limonata tarifini ve Cool Lime'ı çok beğendiğiniz için ve böyle yaz için güzel içecekler istediğiniz için size bir tane karpuz limonatası yapmaya karar verdik. Karpuz, limon olur mu falan filan diye düşünebilirsiniz. Ben ilk e, bu fikir Burak'tan çıktı, karpuz limonatası yapalım diye. Diye bir durdu. Ama sonra denedik, içtik, çok beğendik ve sizle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Çok hızlı hemen başlıyorum. Yaklaşık bir litrelik limonata için iki dilim, hatta bir buçuk dilim karpuz, iki tane limon ve birazcık da şeker gerekiyor. Başka da hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Hemen başlıyorum. Şimdi karpuzları dilimledim. Böyle bir tane süzgecim var. Süzgeç yoksa böyle bir tülbentten falan da geçirebilirsiniz. Bu karpuzları ezeceğim. Önce elimle eziyorum, daha kolay oluyor. Şöyle. Karpuzun zaten çoğu su. Karpuzu böyle insanın hani bir parça alıp böyle tam en cücüğünü alayım. O dilinde ezmesi de bence yazın en güzel taraflarından bir tanesi. Aslında onu şu an tam elimizle yapıyoruz. Elimizin lezzeti daha da güzelleştirecek. Tabii bunu yapmadan evvel böyle sabunlu böyle şey bir suyla elinizi yıkamayın. Elinizi güzel sade suyla uzun uzun yıkayın. Birazcık da bu patates ezicisi dedikleri şeyle sıkmak istiyorum. Bunu böyle açmakta hep biraz zorlanıyorum. Tamam. Şöyle iyice hiç suyu kalmayana kadar bastırıyorum. Sonra artık dibi değmeye başladı. Böyle. Kalorisini suyunu sıkarken harcadığınız içecek olabilir bu. Bunları isterseniz böyle bir hayvanlar varsa eşek, at falan gibi onlara verebilirsiniz. Şehirdeyiz Refika'nın eşeği, atı falan diyorsanız da böyle toprağa gömebilirsiniz. Kim bilir belki karpuz çıkar. Bir yıl içinde falan çok güzel gübre olacaktır. Toprağı da besler, ziyan da olmaz. Şimdi burada epeyce, bence bir litreden ama bir litreden fazla olduğunu düşünüyorum. Karpuz suyum var. Buna limon ve şeker ekledim mi limonatam tamam. İki tane limonum var. Bu sefer hiç limon kabuğu falan kullanmıyorum. Limonun kendisini kullanacağım. İki limonu güzelce sıkıyorum. Bu çekirdekler de karpuzun yanına gidebilir. Limonun çekirdekten çıkma ihtimali düşük. Ama olsun, yine de o da bir besin. Ekliyorum. Sonra limonumu güzelce karıştırıyorum. Ve en son olarak şimdi şöyle bir tadına bakacağım. Karpuzun cinsine göre de bu değişebilir. Ben böyle çok az tatlı seviyorum Refika. Hani e, böyle renkli bir su, çok çok da azıcık bir tatlılık dersek bu tam o. Ama yok, böyle dışarıdaki herhangi bir içecekle yarışsın vesaire dersek böyle beş altı kaşık falan şeker koymamız gerekiyor. Onun arasında bir yerde çok hafif ama biraz da hani o tatlılık hissinde insanın böyle bir mutlu edecek bir tatlılık hissini istiyorsak da sanırım ben bundan böyle bir üç ila dört kaşık daha ekleyeceğim.
Bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Arada çekirdek ve belli ki parçalar var. Onu son bir süzeceğim. Arada bir iki tane çekirdeği kaçırmışım. Birazcık da karpuz var. Şuradan bir süzgeçle bunu en son koyarken dökeceğim. Şimdi güzel bir tane, hatta bir iki tane güzel sürahi böyle ne sunduğunuzu çok değiştirebiliyor. Buzum var. Buzları böyle birbirinden yapışma. En güzel ayırma yöntemi böyle bir <sighs> yorgunluğunuzu atıyor hem de. Birazcık böyle ellerinizle vura vura kendine getirmek. Şimdi bunu neredeyse yarısını dolduruyorum. Aslında yaklaşık bir litre karpuz suyu var. Bir litre belki sığmayabilir ama şekeri de güzelce e, iyice eridim bakayım. Eridi. Bu da tatlılığını azaltacak bir şey. Yani böyle tadına hani baktığınızda bu bir tık şekerli diyebilirsiniz ama buzla karıştığında dengelenecek.
Geldim.
Tam ucu ucuna yetti. Ben de şaşırdım. Şimdi buna son bir tane şey var. O da nane. Nanelerim biraz geçiyordu, o yüzden buzlu suya koydum. Birkaç tanesini böyle direkt içine atıyorum. Nanenin bu tatlılardaki etkisi bir başka oluyor. Böyle karıştırabilmek için böyle uzun bir işiniz yoksa bir kaşığın sapını ters ters kullanabilirsiniz. Nefis karpuz limonatası emrimize amade. Şimdi bunu kime deneteceğiz? Kime denetelim? Ekibimizin Diyarbakırlı medarı iftiharı olsa olur mu diye. Kim biliyor musun sen Tunç?
Burak mı?
Burak tabii. Gel hocam sen de.
Geldim. Bardaklarımla geldim.
Tamam.
Ben direkt dolduruyorum.
Doldur hocam. Sen bir adım öteden gelince böyle pek inandırıcı gibi olmadı ama her zaman bir adım ötede olduğunu bilsinler arkadaşlar bence.
<laughs> Hep orada duruyorum.
E ben onun, o benim, bir adım gerimizde oluyor hep genelde.
Döküyorum.
Pipetler de bahardan havalı havalı. Beğendin mi? Afiyet olsun. Hı. Ekşiyi az isterseniz birazcık azaltılabilir. Limonu bir buçuk.
Ama bence çok güzel. Yani ekşi sevdiğiniz bir şeyse bu çok güzel. Yani ekşi de geliyor, tatlı da geliyor. Sonradan da nane.
Güzel bir limonata gerçekten. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videomuzu lütfen beğenmeyi, daha fotoğraf çeksiz hepsini içme. Ee, kanalımıza abone olmayı ve ya Refika şunu da yap, bunu da yap dediğiniz herhangi bir şey varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Ben hala acılıyım, teyzemi e, özlüyorum. E, bir taraftan hani mutluyum, e, iyi bir yerde olduğuna inanıyorum ama beni gerçekten ayakta tutan ve metanetli kılan gerçekten sizlersiniz. E, o yüzden iyi ki varsınız. Görüşmek üzere.
Herhalde bu karpuzdan da böyle bir dört litre falan e, karpuz limonatası çıkar. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz, böyle başka içecekleriniz var mı Refika diye soruyorsanız buraya bir tanesini koyuyorum. Bayağı güzel, muhakkak izleyin. Burada da kanalımıza abone olabilirsiniz. Hala değilseniz sizi gerçekten dört gözle bekliyoruz. Hadi gelin abone olun. Hadi olun. Hadi olun.